İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugün de kapanışımızı yaptık ancak şöyle bir durum var. Bugünkü kapanışımızı yaptığımızda sevgili dostlar, biz dün ve ondan önceki gün bahsettiğimiz elli beş günlük hareketli ortalamaya ilk kez toslayıp bir kapanış yaptık. Bakın elli beş günlük hareketli ortalamamızı şurada sarıyla görüyoruz ki on bin beş yüz altmış dört. Ki günün en düşük seviyesi bu. Yani bakın bugünkü barın iğnesi buraya kadar gelip buradan destek aldı. E bunun önemini biliyorsunuz artık, e, daha önce de söyledik. Bakın elli beş günlük hareketli ortalamadan destek. Burada da bir desteği sayabiliriz. Geçmişte de aldığı bakın destekler var. Demek ki içinde var olduğumuz bu trend elli beş günlük hareketli ortalamada gayet güzel çalışıyor. Peki bundan sonra ne olacak? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Ama bunu konuşmadan önce videoya bir like atıp abone olmadıysanız da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi sevgili dostlar, fiyat son üç gündür şu yükselen trendin altında. Yani bizim bugün gördüğümüz bu, e, politik gerilimin, e, yarattığı bir atmosfer şeklinde fiyatların düşmesini yorumlayacaksak bu fiyatın kendisini bir an önce toparlayıp on bir binlere, on bin dokuz yüz ellilere falan çıkması lazım. Eğer ki bugünkü düşüş, dünkü düşüş politik gerginliktense, ama hayır değil. Bu politik gerginliklerle alakası yok olayın. Olay tamamıyla fiyatların artık bir doygunluğa ulaşması ve buradan ciddi bir düzeltme anlamı taşıyorsa sevgili dostlar, belki de burada bir hazırlık var. Özellikle BIST yüzden bahsediyorum. Yan tahta hisselerinde yine farklı senaryolar var. Zaten son iki videoda, son üç videoda bundan bahsetmiştim. Şimdi sevgili dostlar, kısa vadeli olarak, kısa vadeli olarak burada bulunan elli beş günlük hareketli ortalama aşağı kırılırsa artık benim için bu içerisinde var olan yükseliş trendi, yani, e, şu beyazla gördüğümüz yükselen trendin üzerine kısa vadeli dönme mevzusu benim için yavaş yavaş biter. Yani BIST'in kallavi şirketlerinin, işte bunlara arasında bankacılıklar, holdingler vesaire, bu BIST'i yukarı taşıyan büyük hisseler için bir duraklama, bir fiyatların aşağı doğru gitme ihtimali benim masamda daha çok ağırlık, e, uygulamaya başlar. Oraya daha çok eğilirim.
Ama dediğim gibi fiyat geçmişte de yaptığı gibi elli beş günlük hareketli ortalamaya çarpıp kendini on bir binin üstüne atarsa bu benim için bir düzeltme olarak kalır. Yani şu an araftayız. Bakın ben bu arafta kelimesini çok sık kullanıyorum biliyorsunuz. Şu an araftayız. Yani karar verme aşaması. Ya aşağı gideceğiz ya yukarı gideceğiz, bakalım. Geçmişte de elli beş günlük hareketli ortalamaya kadar gelip buradan sektiğini gördük. Yani bakın hatta bugünkünden daha kötü. Bakın bar tam burada kapatmış. Şu an biraz daha yukarıdayız. Kapanışımız biraz daha yukarıda. Bakın yine şurada hele on sekiz Mart'ta tam bar elli beş günlük hareketli ortalamaya neredeyse çarpıp kapatmış. Sonraki gün nasıl yukarı sektiğini görüyoruz. Bakın on dokuz Mart'ta pat yukarı. İşte yirmi sekiz Mart'ta pat yukarı vurmuş. İşte devam edelim. on iki Haziran'da pat yukarı vurmuş. E, ne yapmış? iki üç Temmuz'da pat yukarı vurmuşlar. Bakalım bunu göreceğiz mi? Bunu görürsek sıkıntı yok sevgili dostlar. Bu arada son birkaç günde e, katıl paketlerine gerçekten çok fazla bir e, talep olmaya başladı ve bununla alakalı çok fazla soru gelmiyor. Ben de size buradan çok teşekkür ediyorum. Bunun da karşılığını vermeye çalışıyorum performansımla. Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Hangi katıl paketine üye olmalıyım adlı. Burada e, sizin kafanızdaki soru işaretlerini de giderecek birçok güzel bilgi var. beş dakikanızı ayırın. Zaten katıl paketlerini de oldukça makul, oldukça uygun tutmaya devam ediyorum. Eminim size de çok şey katacak paketler buralarda vardır. Bunlara da bakmanızı öneriyorum. Şimdi gelelim sevgili dostlar bizim haftalık grafiğimize. Burada size ilginç bir şey daha göstereceğim. Bakın. elli beş günlük hareketli ortalamadan bahsettim. Tekrar edelim bakalım kaç e, seviyesiymiş. on bin beş yüz altmış dört seviyesi. on bin beş yüz altmış dördü yazdık. Şimdi haftalık grafiğe geçiyorum. Şimdi sevgili dostlar bakın. Burada da burada da değişik bir şey göstereceğim size bakın. Şu turuncu çizgiye dikkat edin. Bakın şu turuncu çizgiye. Bu var olan trend içerisinde, yükselen trend içerisinde bakın haftalık grafikteyim. Haftalık grafikteyim. bir, iki, üç. üç iğne göndermişim. Bakın Mart ayında bu on üç haftalık ortalamadır. on üç haftalık ortalamaya, şu turuncuyla gördüğümüz hareketli ortalamaya burada üç tane Mart ayında sadece. Bakın Haziran ayında da yine buraya bir iğne göndermiş. Temmuz ayının ilk haftası bakın yine buraya bir iğne göndermişiz. Ve bu haftada sevgili dostlar bakın bu haftada on üç haftalık ortalamaya ki on bin beş yüz yetmiş seviyesi bu. Bakın buraya da bir iğne göndermiş. Yani, yani bakın on bin beş yüz yetmiş, on bin beş yüz altmış dört. elli beş günlük ortalamayla on üç haftalık ortalama kesişti.
Demek ki bu bahsettiğim elli beş günlükle on üç haftalık ortalama sevgili dostlar, bu yükseliş trendini taşıyan, üzerinde ona eşlik eden adeta bir tampon görevi gören ortalamalar. Yani buranın kırılımı benim kısa, kısa orta vadeli olarak BIST yüzün gidişatını etkileyecek en önemli seviyeler. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Yani sizler de grafiklerinize bunları koyun. Bunların aşağı kırılma durumlarını inceleyin sevgili dostlar. Buraların kırılımı bence BIST'in kısa kısa orta vadeli kaderini ciddi bir şekilde etkileyecekmiş gibi duruyor. Yani bunlara dikkat etmekte oldukça fayda var diye düşünüyorum. Dolar grafiğine bugün de bakmayacağım. BIST yüz dolar grafiğine biliyorsunuz çok fazla bakıyordum. Oraya bugün de bakmamayı tercih ediyorum. Şu an benim için önemli olan burası. Yani buranın kısa kısa orta vade için mutlaka ama mutlaka korunması lazım. Yani stratejinizi bunun üzerine kurun. Gelelim hisselerimize. Bugün inceleyeceğim ilk hisse ENTRA. Bayağıdır bakmıyorduk. Şimdi sevgili dostlar bakın. ENTRA, ENTRA tepeden gelen bir baskıya sahip bakın. Tepeden şöyle aşağı doğru inen net bir alçalan trendi baskısına sahip. Aşağıda da bir tampon bölge oluşturmuştu. Bakın dokuz doksan iki. Bakın. Yani kaç kere temas etmiş bu seviyeye bu barlar, ben artık sayamıyorum. Bayağı bir çarpmış. Şimdi sevgili dostlar, Entra'da bir geri sayım var. ENTRA on dört Ağustos'a kadar bir karar verecek. Ya bu trendin baskısı altında kalmaya devam eder ki bugün yaptığı mum, bakın bugün yaptığı mum oldukça karamsar bir mum. Bakın aşağı doğru kırıyor. dokuz doksan iki aşağı doğru kırıyor. dokuz doksan ikinin üzerine çıkması lazım öncelikle. Sonra da aşması gereken seviye on T L'ler. dokuz doksan iki ve daha sonra on T L'nin üzerine geçmeden Entra'da baskı kalmaz. Ve ENTRA için şunu söyleyelim. Yani e, halka arzından sonra bu işte birazcık gidip birkaç gün gidip çok fazla aşağı doğru gitti. Bakın bir enerji hissesi bu. Çok fazla aşağı gitti. Ee, yani ben şunu anlıyorum. Acaba halka arzı yanlış fiyattan mı yapıldı bunun? Hani böyle de bir şey var. Hani şu an fiyat neden bu kadar aşağıda? Sevgili dostlar, dediğim gibi bu geri sayım içerisinde on üç on dört Ağustos'a kadar bakacağız. Fiyat yarın dokuz doksan iki üzerine çıkarsa kısa vadeli sıkıntı yok. Orta vadeli olarak yükselişlerini başlatması için de on T L'ye geçmesi şart. Söyleyeceğimize çok fazla bir şey yok ENTRA tarafında. Gelelim kontrolmatiğe.
Bakalım Kontrolmatik bugün ne yapmış? Evet, Kontrolmatik sevgili dostlar bakın iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamasına altmış beş seksen dörde tosladı. Buradan bir aşağı doğru baskı alması normal çünkü iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamalar çok önemlidir. Bunlar geçilirse yükseliş trendleri başlama ihtimali masada olur. Şimdi ben dün ne dedim? Kontrolmatik'te bir Golden Cross görünümü, yani buna bir hazırlık varmış gibi. Bakın burada bazı hazırlıklar var. Bakın BIST'te bazı hazırlıklar var. Yani bir aylık bir süreç sanki BIST'teki birçok hisseyi bir şeye hazırlıyormuş gibi geliyor bana. Benim orta uzun vadeli olarak zaten BIST'le alakalı görüşüm her zaman pozitif. T L bazlı olarak her zaman kazandıracağını düşünüyorum. Ve bakın burada da sanki şöyle bir iki haftalık süreç sonrasında Kontrolmatik'te bir e, ileri doğru atılım gelecekmiş gibi geliyor bana Golden Cross'ta yaşamasıyla. Şimdi teknik anlamda şunu söyleyelim, altmış yedi altmış sekiz T L'ler geçilirse Kontrolmatik yeni yükseliş hareketlerini başlatır diye düşünüyorum ama birkaç gün baskı alabilirim. Birkaç gün baskı alabilir. Bakın bu da masada olan bir ihtimal ama baskının komple kalkması için yetmiş T L üzerine geçmemiz lazım. Gelelim Kuzeyboru'ya. Bayağıdır bakmıyorduk. Bakalım buradaki gelişmeler nasıl. Şimdi Kuzeyboru'ya baktığımız zaman şöyle tepeden bir direncimiz var. Bakın burada da. Yani bu bakın Kuzeyboru e, gibi e, yeni halka arz olmuş hisselerimizde şu saçma sapan grafiği görüyoruz. Yani çok saçma. Hani <laughs> hiçbir klasmana uyamayacak e, nitelikte bazı grafikler. Ya bunların ortak baskı, bilmiyorum kim tarafından bu baskı uygulanıyor ama ortak baskı aldıklarını görüyoruz. Şimdi bakın geçtiğimiz işte yirmi dört yirmi beş Temmuz gibi şu alçalan trendten bir kurtulma durumu var Kuzeyboru'da da. Eğer ki Kuzeyboru kendisini doksan T L'nin altına atmazsa burada bir sıkıntımız yok. Şu an zaten sekiz günlük hareketli ortalamasının üstünde doksan iki elli sekiz, bunun üzerinde kalmaya devam edelim. doksan dört T L'lerin üzerinde de kendisini atarsa sevgili dostlar bu alandan uzaklaşabilir. Bir sonraki Fibonacci. Burada Fibonacci'leri güncellememişiz biz. Burada bir Fibonacci'leri de bir güncelleyelim. Şöyle tepemizden dibimize Fibonacci'lerimizi atalım. Şöyle attık. Evet sevgili dostlar, Fibonacci hedefimiz yüz iki nokta altı. Zaten bakın şöyle yirmi beş Temmuz'a doğru iyi görmüş. yüz iki nokta altıda geçilirse yüz yirmi nokta dört T L'lere doğru ilerleyebilir Kuzeyboru. Yani epeydir bir baskı vardı. Yavaş yavaş bu baskıyı atıyormuş gibi bir tablo karşımızda. Ama henüz çok iştahlı mı? Henüz çok iştahlı değiliz. Burada alış tarafı da hacimlerin biraz arttığından söz edelim. Yani geçtiğimiz birkaç aydır var olan o hacimsizlik, iştahsızlığın da biraz üzerindeyiz. Yani bu da güzel.
Evet, şov yapan hisse Altınay şovlarına devam mı etmiş? Şovlarına devam etmiş sevgili dostlar. Hedef verdim yüz yirmi dört nokta altı. Artık buraya kadar pat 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 vura vura geldi. Şimdi ben bunu gelmiş sayar mıyım? Gelmiş sayarım, evet. yüz yirmi üç nokta dörtte kapanışımızı yaptık. Tavan hareketi yapmış, gayet güzel. Yarın da buraya çarpabilir sevgili dostlar. Şimdi şunu söyleyeceğim, bakın. Net bir şey söyleyeceğim. Altınay için yüz yirmi dört nokta altı bir direnç. Güçlü de bir direnç. Teknik anlamda güçlü bir direnç. Ama Altınay bu şekilde rağbet görmeye devam ederse yüz yirmi dört nokta altıyı da geçip, bakın risk içerir bu. Majör hedef. Bence en güçlü direnç alanı yüz elli altı nokta dörde kadar gidebilir. Yani bakın burada bir iştah görüyorum ben. Altınay bayağı bir iştahlandı. Pat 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 yürüdü. Altını da sağlamlaştırıp doksan sekiz yirmide Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıda. Bakın eğer bu iştah devam ederse bir sonraki hedef yüz yirmi dört nokta altı geçilirse, bakın şuna iyi odaklanın. yüz yirmi dört nokta altı geçilirse, geçilemezse yüz elli altı nokta dört hedefi ileriye, yani ötelenir biraz. Bir sonraki vadede bunları görebiliriz ama yüz yirmi dört nokta altı geçilirse bir sonraki hedefinin yüz elli altı nokta dört olduğunu söyleyelim. Aşağı tarafta da emniyet sübabımız bakın kısa vadeli yüz on buçuk T L'dir. yüz on buçuk T L'ye kadar ufak düzeltme okey bizim için ama yüz on buçuğun altı biraz daha derinleşebilir. Dikkat edelim. Yani çift taraflı okuyorum. Bakın ben burada düşecek ya da yükselecek demiyorum. Bak buraya yüz yirmi dört nokta altıya, ona göre değerlendirmeni yap. Sevgili dostum, bu arada İdeal Finans'a abone olmadıysan da bir tıkla abone olabilirsin. Peki devam edelim. Bir sonraki hissemiz FONET. Bayağıdır yükseliyordu, bakalım FONET bugün ne yapmış? Evet, ufak bir, ya ufak da değil aslında, bayağı bir düzeltme. Ve düzeltmeyi nereden yapıyor? Bakın. Bakın piyasa böyle okunur. Bakın piyasa böyle okunur. Ben dün ne dedim? yirmi yedi T L hedef. Bakın yirmi yedi T L'ye kadar geldi. yirmi yedi T L'ye kadar geldik. Hatta biraz da üstüne çıktı. Bakın bir fake hareket. Ve sevgili dostlar buradan aşağı vurdu. Ben ne dedim? yirmi yedi T L üzerinde, yirmi yedi T L üzerinde kalmak güvenli alandır dedim. Ama Fonet'in, Fonet'in güvenli alana çıkmasını istemediler. Belki ileride kısa vadeli, yani birkaç gün içerisinde belki yirmi yedi T L'nin üzerine çıkacak. Ama şu an, şu an Fonet'te var olmak ya da var olmak demeyelim aslında. Yeni alım yapmak pek uygun değil. Niye? Çünkü bakın güvenli alanın üzerine çıkmasını istemediler ve hacimsel olarak da dev bir satış geldi. Yani Fonet'te ben bu kadar büyük bir satış görmüş müyüz bakıyorum. Ee, en son mesela böyle bir satışı iki bin on sekizde görmüşüz bakın. yirmi Şubat galiba bu, değil mi? Ee, yirmi Şubat mı bu? Şöyle biraz daha geleyim. on altı Şubat'mış. on altı Şubat iki bin on sekizden beri FONET hisselerinde var olan en büyük satış var burada. Bakın dev bir satış görüyoruz. Şuradan şu mumu görebilirsiniz. Dolayısıyla burada güvenli alan üzerine çıkmasını istemiş olabilirler. Aşağı doğru biraz daha baskı olabilir. Peki nereye kadar bu baskı normal? Hemen söyleyeyim. Sevgili dostlar, yirmi bir yetmiş sekiz günlük hareketli ortalamadır. sekiz günlük hareketli ortalamaya kadar bence sıkıntı yok. Ama onun altı baskı biraz daha artabilir sevgili dostlar. Şimdilik yirmi yedi T L'ye fokuslanın. yirmi yedi T L FONET için önemli. Dün de söyledim. Yapacak bir şey yok. Peki devam edelim. Gelelim PATEK tarafına. Bakalım PATEK ne yapmış bugün? PATEK yeşil kapatmış. Güzel. Bakın PATEK çok güzel. Minnak minnak gidiyor. Küçük küçük gidiyor. Hani gerçi <laughs> iki gün, son iki gün tavan falan yapmış ama hani böyle çok da belli etmiyor kendini. Bir yukarı iki aşağı, iki yukarı bir aşağı şeklinde çok dikkat çekmeden gidiyor. Bunun da sevgili dostlar Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki, bakın dün söyledim yüz on beş T L. Bir sonraki hedefi buraya kadar geldik. Bu geçilirse, bu geçilirse bir sonraki hedefinin yüz otuz T L olduğunu söyleyelim. PATEK tarafı biraz daha iyi gözüküyor diğerlerinden. Bakalım gidişat nasıl olacak. Güvenlik alanımız doksan beş seksen dört. doksan beş seksen dört sekiz günlük hareketli ortalamadır. Buraya kadar bir düzeltme yapacaksa sıkıntımız yok ama bundan fazlası biraz bizi yorar. Hızlanalım bakalım. Cante'ye gelelim. Cante ne yapmış? Sevgili dostlar, Cante kötü gidişatına devam ediyor. Hani ben burada Cante ile alakalı e, ne söyleyebilirim? E, şöyle bir dört saatlik grafiği alalım. Cante'nin. Bakın dört saatlik grafiklerde de her bir barı aşağı aşağı vuruyorlar. Kesinlikle sevgili dostlar Cante tarafında yukarı doğru bir gidişin sinyali henüz gelmedi. Şurada bir e, aşağılarda on Temmuz on bir Temmuz'da bir dip oluşmuştu. Abi bakalım buralara gelince ne yapacak? Yani Cante sanki buraya gelecekmiş gibi. E, onun da fiyatını hemen söyleyelim. bir yetmiş dokuzlar. Bakalım bir yetmiş dokuzlardan bir destek alacak mı? Geçmişe bakalım, bir yetmiş dokuz alanında herhangi bir destek e, sağlamış mı? Açıkçası çok da büyük bir destek yok. Yani benim sevgili dostlar Cante tarafında destek alma imkanı olan, bakın şöyle geçmişte takıldı. Şurada bakın böyle bir iki hafta falan geçirmiş. Şuralar yani bir altmış ikiler, bir altmış üçlerden bir destek alma olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani oralara kadar bir gidişat bilmiyorum. Hani yatırımcısı için gerçekten daha da zorlayıcı olabilir. Çünkü epey aşağı vurulmuş bir hisse. iki on dördü de hiç deneyemedik yani son dönemlerde şurayı kırdıktan sonra bakın yirmi bir Haziran'dan sonra tekrar bir deneme şansı da vermediler. Bakalım şu bir altmış ikilere kadar gelip oralardan bir toparlama ihtimali olacak mı Cante tarafında? Gelelim bir sonraki hissemize.
Limak Doğu Anadolu. Güzel. Güzel. Bakın. Limak'ta dediğim seviyenin üstüne çıktık. yirmi altı kırk sekiz dedim. yirmi altı kırk sekizin üzerindeyiz. Bu çok güzel. Aşağılarda zaten bakın bugün beş günlük hareketli ortalamaya da bir selam çakmış. Oradan bir desteğini alıp yukarı doğru gitmiş. yirmi yedi doksan iki bir sonraki Fibonacci hedefiydi. Bugün oraya da ulaşmış. yirmi yedi doksan iki geçilirse otuz elli sekizler ve benim için yine önemli bir direnç alanıdır. otuz üç yirmi altı. Bakın otuz üç yirmi altılara doğru bu hisseyi götürebilirler. Şu anda yükselen trendi içerisinde mi? Bakalım. Bakalım hemen yükselen bir trend var mı burada? Bakın şöyle bir yükselen trendimiz var. Yükselen trendin içerisinde, içerisinde üstünde bir yukarı iki aşağı, beş yukarı üç aşağı, tekrar yukarı gitmiş. Bakalım eğer ki şu yükselen trend bozulmazsa, ki T L karşılığını söylüyorum yirmi dört T L. Limak yirmi dört T L'ye kadar baskı alsa da ben korkmam sevgili dostlar. Çünkü yükselen trend içerisinde, kısa vadeli yükselen trend içerisinde devam ediyor demek. Bence bir sıkıntı yok ama yirmi dört T L'nin altına kaymak sıkıntı. Hacme bakalım. Bakın son üç gündür, son üç gündür güzel de hacim geliyor. Yani Limak tarafı e, pozitif. Yani güzel görüyorum ben burayı. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bunu söylemiş olayım. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi falan e, buradan vermek imkansız. Gelelim Miatek'e. MIATK bakın şöyle tekrar yükselen trend desteğine kadar geldi. Yani e, şu an riskli bir alanda MIATK bakın. Şu yükselen kanal üzerinde yukarı aşağı yukarı aşağı tekrar destek aldı. Burada tekrar destek alanına geldi. Bakın buradan bir destek bulup yarın yeşili yakmak zorunda. MIATK buradan yeşili yakamazsa bu yükselen kanalın altına kayar. Fiyatın baskı alma e, durumu iyiden iyiye hissedilir hale gelir. MIATK sevgili dostlar buradan toparlamalı. Yani tam olarak buradan. Kendisini yarın altmış T L'lerin üzerine atması lazım Miatek'in. altmış T L'nin üzerine atamazsa dediğim gibi sıkıntı var. Şu an yukarı taraflı analizini yapmıyorum. Gelelim Tetmat'a. Bakalım Tetmat ne yapmış? Tetmat güzel. Bakın bir sıkıntı görmüyorum. Eksi mi eksi, sıkıntı yok. Niye sıkıntı yok? Çünkü on dört bin altı yüz seksen ikinin üstünde. on dört bin altı yüz seksen ikinin üzerine oturmaya çalışıyormuş gibi duruyor. Bunun üzerine oturursa sıkıntı yok. Ama on dört bin altı yüz seksen ikinin altına inerse o zaman sıkıntı var. Yani yarın gider şurada pat diye yüzde onu vurursa artık benim için yavaş yavaş burada Tetmat derim ki e, buranın üzerine oturmuş gibi duruyor. Artık buralar kendi adıma. Kimseye yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum bunu. E, zarar edebilirsiniz. Dikkatli olun. Kendi analizinizi kendiniz yapın. Böyle bir durumda ben yavaş yavaş bu e, Tetamat'ı düşünmeye başlarım.
Tetamat benim istediğim kıvama gelmeye, kendi adıma söylüyorum bunu. Gelmiştir derim. Bakacağız. Duruma bakacağız sevgili dostlar. Tetamat tarafı bence sıkıntı gözükmüyor bugünkü mumla. Ay yarın buradan pat diye aşağı vururlar. O zaman derim ki iyi ki beklemişim. Bak derim ki işte al sana finansal okul yazarlık. Derim ki iyi ki acele etmedim. Acemi değilim çünkü derim. Değil mi? Acemi değilim çünkü ben derim kendime. İyi ki beklemişim derim. Gelelim Agrot tarafına. Agrot bakalım ne yapmış. Yok. Yukarı götürmüyorlar. Net. Net yukarı götürmüyorlar. Bakın hop aşağı baskı. Trendimizin e, direnç kısmından iyice aşağı vurdular. Bakalım ne yapacak. Yani burada eğer ki Agrot yirmi bir buçuk yirmi iki T L'lerin üzerine geçemezse güncel fiyatımız o, her gün güncelleniyor biliyorsunuz. Bunun üzerine geçemedikçe sıkıntı devam eder. Bir tur daha aşağı yaptırabilirler sevgili dostlar. Özellikle bakın beş ve sekiz günlük hareketli ortalamanın bugün altına indi. Yani bu kötü bir durum. beş ve sekiz üzerine çıkmalı. yirmi buçuklar en azından. E yirmi buçuğun üstüne çıkan gerçi, gerçi buradan yirmi buçuk yirmi ikinin de üzerine çıkar diye düşünüyorum. E, yani aşağı vurabilirler. Agrot'a dikkat. Dikkat. Gelelim REEDR'a. Bakalım REEDR ne yapmış? REEDR sevgili dostlar yüzde dört aşağı. Ha, sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı? Bence yok. Bugün yok. Bakın yarınki analize bakacağız. Yarınki bara bakacağız. Çünkü yarınki bar belirleyici. Şu an şu an sevgili dostlar ufak bir kar alma. yüzde dört. Yani çok bir şey değil. Ha niye bunu diyorum? Bakın niye bunu söylediğimi de söyleyeyim. Bakın beş günlük hareketli ortalamanın üstünde miyiz? Üstündeyiz. otuz yedi yirmi beş. sekiz günlük hareketli ortalama otuz altı yetmiş altı üstünde miyiz? Üstündeyiz. Bunların üzerindeysek sıkıntı yok. beş ve sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıyorsak sıkıntı yok. Bunların üzerinde kaldıkça ilk hedefimiz kırk üç otuz altıdır sevgili dostlar. REEDR tarafındaki güncellememizi de bu şekilde yapalım. Gelelim Hatsan'a. <laughs> Hatsan bugün iyi performans. Gepli gitti. Güzel de hacim geldi bu arada bakın. Hatsan tarafına. Nereye iğneyi attı? Bakın nereye iğneyi attı. Dün de söyledim. elli dokuz doksan beş. Bakın tam elli dokuz doksan beşe gelmiş fiyat. Geçirtmemişler. Hop dur demişler. Ha yarın bunu geçemeyebilir mi? Geçebilir. Güzel de hacim gelmiş çünkü bakın. elli dokuz doksan beşi geçen buradan altmış üçlere kadar gidebilir. Tabii ki yarın olur mu bilmiyorum. Yüzde olarak da bakalım mümkün mü bu? <clears throat> Ya olabilir de. Hani yüzde sekiz varmış zaten. altmış üç altmış dörtlerin üzerinde sevgili dostlar Hatsan'daki baskı kalkar. Hatsan'daki baskı kalkar. Risk analizimiz elli altı T L. elli altı T L'nin altına kaymamamız lazım. elli altı T L'lerin altı sevgili dostlar sıkıntı Hatsan tarafında. Evet devam edelim Alves. Bakalım Alves ne yapmış bugün? Yani çok tatlı değil. Eksi üç. De kapatmışız.
Hatta fiyat elli ikilere falan da gelmiş. Ama şunu söyleyelim, bakın şu dün çizdiğim mini yükselen trendin üzerinde şu an. Alves yarın elli dördün üzerinde, elli dört mura, elli dört, elli dört buçukların üzerinde kalırsa sıkıntı yok, yükselen mini trendin üzerinde devam ediyordur. Ama bunun altına inerse sevgili dostlar şöyle fiyatın kırk sekizlere doğru, kırk sekiz buçuklara doğru gitme ihtimali olabilir. O da nedir? elli beş günlük hareketli ortalama. Yani oralara bir uğrama ihtiyacı hissedebilir. Bakalım BIST'in gidişatı da nasıl olacak? O da o kısmı besliyor. Ve gelelim günün son hissesi Odin. Wow! Müthiş! Çok güzel bir mum. Benim yukarıda hedefim yüz yirmi altı buçuktu. Bakın yüz yirmi altı buçuğa yaklaşıyoruz. Fiyat şu an yüz on dokuz. Yüzdesel olarak da bakalım ne kadar kalmış. Sadece yüzde altı nokta üç kalmış sevgili dostlar. Odin buraya doğru gidiyor. Burası önemli bir direnç. Bakın dünkü videoda da söyledim. Burada elinde Odin teknoloji var olan düşünmeli ne yapması gerektiğini, yüzdesel olarak da ne yapması gerektiğini düşünmeli. Artık onun üstüne fazla bir şey söylemiyorum. yüz yirmi altı buçuk geçilirse o zaman sevgili dostlar bir sonraki hedefi epey yukarıda. yüz yetmiş beş nokta ikilere kadar gidebilir. Ama yüz yirmi altı buçuk geçilmeden elinde Odin olmayanın bu toplara girmesi biraz sıkıntı olabilir. Risk analizimizi de yapalım. yüz dokuz, yüz dokuzun, yüz dokuza kadarlık bir, e, düzeltme sıkıntılı değildir ama yüz dokuzun altı sıkıntıya girer sevgili dostlar. İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar. Abone ol, like at, bunları unutma. Kendine çok iyi bak. Yarın görüşürüz. Hadi hoşça kal.